Şu Boğaz Harbi nedir? Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif yani en yoğun, en kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç tonanmayla yani kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Yaklaştıralım. Ne hayasızca, ne hayasızca tehaşşüt, şiddet gibi bir şey arkadaşlar bu, şiddetli. Ne hayasızca tahaşşüt ki ufuklar kapalı, ufuklar. Ne hayasız tahaşşüt ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle, nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Dedirdi. Evet, dedirir arkadaşlar, yanlış söyledim. Dedirir, dedirir yırtıcı his yoksulu. Dedirir yırtıcı his yoksulu sırtlan kümesi. Sırt, dedirir yırtıcı his yoksulu sırtlan kümesi. Varsa gelmiş açılıp mahpus mu? Mahbesi, mahbesi. Varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi, mahbesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvam-ı beşer. Burada Farsça tamlama var. Akvam-ı beşer, insanlık kavimleri gibi bir şey. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvam-ı beşer. Kaynıyor, kav, kavim gibi mi? Kum gibi. Kaynıyor kum gibi. Mahşer mi? Hakikat. Mahşer mi hakikat? Mahşer dedik yine. Mahşer mi? Hakikat mahşer dedik. Devam ediyoruz. Um, yedi iklimi cihanın duruyor karşı, karşında, senin karşında. Yedi iklimi cihanın duruyor karşında. Ee, Av, Avustralya, Avustralya diye söylüyordu Akif hatırladığım kadarıyla. Aust, Avustralya, Avustralya ile beraber bakıyorsun, bakıyorsun Kanada.
Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada arkadaşlar, bu ülke olan. Çehreler başka, lisanlar, e, deriler rengarenk. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir, sade bir e, hadis, hadise var. Sade bir hadise var ortada. Sade bir hadise var ortada. Vahşetler denk. En sevdiğim kısım. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani ta hani tauna, tauna arkadaşlar. Hani tauna'da zelder mi? Hani tauna'da züldür. Evet, zül zül züldür gibi bir şey diyor. Züldür bu rezil e, istila. Hani tauna'da, tauna'da zuldür bu rezil istila. Ah o yirminci asır yok mu? Ah o yirminci asır yok mu? O mahluk asıl. As, mahluk asil diyor arkadaşlar. Mahluk asil. Ah o yirminci asır yok mu? O mahluk asil. Ne kadar gözdesi mevcut. Ne kadar göz, gözdesi mevcut ise hakkıyla sefil. Ne kadar gözdesi mevcut ise hakkıyla sefil. Kastı. Kastı mı, kustu mu? Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına. Turup diye yazıyor, dikkat. <coughs> Döktü yani dövdü. Döktü mü? Döktü. Döktü karnındaki, döktü karnındaki esrarı hayasızca sına. Hayasızca sına. Bakalım neymiş? Hayasızcasına arkadaşlar. Döktü, döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Hayasız gibi diyor yani. Maske. Maske yırtılmasa hala bize, hala bize e, afetti o yüz. Evet. Maske e, yırtılmasa, evet maske yırtılmasa hala bize afetti o yüz. Avrupa'dan bahsediyor. Devam. Medeniyet, medeniyet e, dininin, yok medeniyet, niye unuttum bunu?
Evet, hatırladım, tamam. Kahpe burada da. Medeniyet denilen kahpe. Medeniyet denilen kahpe, hakikat yüzsüz. <laughs> Medeniyet denilen kahpe, hakikat yüzsüz. Sonra. Sonrayı böyle yazmış. Elifle yazıyordu normalde. Sonra sonra mel'undaki mel'undaki tahriye mi? Tahribe. Evet, tahrip arkadaşlar. Sonra mel'undaki tahribe e, müvekkilli esbab. Müvekkel esbab arkadaşlar. Sonra mel'undaki e, tahribe müvekkel esbab. Öyle müthiş ki. Müthişe dikkat, D ile yazıyor. Müthiş. Dehşet kelimesiyle aynı kökten gelir. Öyle müthiş ki eder her biri bir meleği harap. Eder her biri bir meleği harap dedik. Devam ediyoruz. Mülkü harapmış. Meleği değil arkadaşlar. Mülkü harap. Her mülkü harap eder diyor. Burası biraz silik çıkmış. Öteden saikalar parçalıyor afakı. Beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri diyor arkadaşlar. Buralar silik, geçiyorum. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin sönüyor göğsünün üstünde o, sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin. Nefer arkadaşlar asker yani. Devam ediyoruz. Aşağı doğru netleşecek. Ee, sitede böyleydi. Başka da orijinalini bulamadım. O yüzden devam ettirip bitireceğim bu şiiri. Yerin altında cehennem gibi, yerin altında cehennem gibi binlerce laham, lagam, binlerce lağım. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım, atılan her lağımın e, yaktığı yüzlerce adam. Adem mi? Adam, evet adam. <laughs> Ölüm, bakalım, ölüm. Ölüm indirmede gökler, ölüm indirmede gökler, ölü püskürme, ölü, ölü püskürmede yer. Devam ediyoruz. O ne müthiş. Bakın yine müthiş kelimesi çıktı. O ne müthiş.
Tipidir. Tipi bu rüzgar e, siste. O ne müthiş tipidir. Dir var bildirme eki. O ne müthiş tipidir. Savrulur. E, enkaz beşer. Enkazı beşer yani beşerin enkazı savruluyor. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, al, ayak, el ayak pardon. Boşanır, <coughs> boşanır, boşanır sırtlara, e, vadilere, sağanak sağanak. Boşanır sırtlara, vadilere sağanak sağanak. Saçıyor zırha bürünmüş. Saçıyor zırha bürünmüş de o namert eller. Saçıyor zırha e, bürün, saçıyor zırha bürünmüş de o namert eller. Devam edelim. Yıldırım yaylımı, yaylım ateş. Yıldırım yaylımı tufanlar, yıldırım yaylımı tufanlar. Ee, ne yazıyor? Siller, seller diyor şurada. Sinelere mi? Hayır, o alt kısımda. Sineler burada. Sillere mi? Alevden arkadaşlar. Alevin şurası biraz bileşik çıktığı için alevler diye devam ediyor. Devam edelim. Veriyor yangını durmuş da açık sinelere, sürü halinde gezerken sayısız sayısız tayyare. Y'nin üzerindeki şedde biraz silik çıkmış tayyare. Top, tüfenk. Tüfenk böyle yazılır. Top tüfenkten daha sık. Kelle, kelle yağan mermiler. Kelle yağan mermiler. Yok, gülle yağan mermiler arkadaşlar. Kelle değil, gülle. Gülle yağan mermiler. Kahraman orduyu seyret. Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Ne çelik, ne çelik, ne çelik tabyalar ister, ne e, siz mi? Siner hasmından. Evet. Ne çelik tabyalar ister, ne siner hasmından yani düşmanından.
Hmm. Alınır kal'a mı? Alınır kalemi diyor arkadaşlar. Alınır kalemi göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet onu, hangi kuvvet onu haşa edecek e, kahrına ram. Hangi, hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram. Hangi kuvvet edebilir ki diyor. Devam ediyoruz. Çünkü nasıl? Hayır, tesis, tesis. Çünkü tesisi ilahi, ilahi kelimesi daha önceki metinlerde geçmişti. Çünkü ilahi o metin e, istihkam. O metin istihkam. Devam ediyoruz. Sarılır, e, indirilir mevkii müstahkemler. Mevkii müstahkemler. Beşerin azmini e, beşerin azmini tevkif, yani tevkif tutuklama, tevkif edemez. Beşerin azmini tevkif edemez. <coughs> Sanı beşer diyor galiba. Suni beşer arkadaşlar. Suni beşer. Bu göğüslerse, bu göğüslerse Huda'nın ebedi serhaddi ve benim suni mi yine? Suni bediğim ve benim suni bediğim onu e, çikende mi yazıyor? Çigende. Onu çiğnetme arkadaşlar. Onu çiğnetme dedi. Ve benim suni bediğim onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesli üç nokta diyordum ya. Asım'ın nesli diyordum ya. Neslimiz gerçek. İşte, işte çiğnetmedi. İşte çiğnetmedi namusunu virgül çiğnetmeyecek. Şehadet mi diyecek? Şüheda. Evet. Dalın bakın elif şurada. Şüheda. Şüheda yani şehitler gövdesi. Şüheda gövdesi. Gövde böyle yazılır. Gökte gibi gözüküyor ama gövde arkadaşlar. Şüheda gövdesi bir baksana. Şüheda gövdesi bir baksana. Dağlar, taglar diye yazılır. Taşlar. O, o arkadaşlar bu da e, dini terim. Rükû. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. <laughs> O mu yine Urulup tertemiz. Evet, urulup, urulupu böyle yazmış arkadaşlar. Vurulup aslında. Vurulup tertemiz alnından o, o uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna Ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdat inerek öpse o pak alnı değer. Ne, ne büyüksün ki kanın kurtarıyor e, tevhidi, kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlı idi. Sana tar gelmeyecek. Dar arkadaşlar bu. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Küm, gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Harç mı? Her cümerç arkadaşlar. Her cümerç, her cümerç ettiğin <laughs> her cümerç ettiğin edvara, duvarlara da e, yetmez o kitap. Seni ancak, seni ancak ebediyetler eder istiap mı diyor? Evet, istiap diyor. Bu bu taşındır. Hayır, bu taşındır. Evet, bu taşındır diyerek Kabe'yi, Kabe ayınla yazıyor dikkat. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına, diksem başına ruhumun e, vahyini mi? Ruhumun vahyini diyor galiba. Evet, ruhumun vahyini duysam, duysam aslında bu. Duysam da geçirsem taşına, ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da e, rida namıyla kanayan lahitin mi? Kanayan lahdine arkadaşlar, senin lahdine. Kanayan lahdine çeksem bütün e, icramıyla mı? Bakalım. Ecramıyla, evet doğru.
Mor bulutlarla açık terbeki, türbeki, türbene, türbene çatsam da tavan, mor bulutla açık e, türbene çatsam da tavan. İnelim. Yedi kandilli, şuradan itibaren yedi kandilli serya, Süreyya'yı uzatsam e, oradan, sen bu sen bu avizenin altında bürünmüş e, kanın kanına, bürünmüş kanına. Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına uzanırken gece e, mehabet mi? Gece arkadaşlar çok bilindik bir kelime. Mehtabı. Mehtabı getirsem yanına. Türbedarın gibi ta fecre kadar bek, bekletsem, gündüzün fecr ile avizeni, avizeni lebriz mi? Fecr ile avizeni lebriz, evet lebriz, lebriz etsem, doğru okuduk. Devam. Tüllenen mağribi, magrib biliyorsunuz garptan geliyor. Tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana, yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sen, sen ki son ehli e, salibin, ehli salibin, ehli salibin kırarak e, saltına mı, savletini, savletini galiba, evet savletini. Şarkın en sevgili sultanı Selah el-Din, Selahaddin yazıyor arkadaşlar. Kılıç Arslan gibi, Kılıç Arslan gibi iclaline mi? Eclaline, iclaline ettin hayran. Sen ki, sen ki İslam'ı kuşatmış, e, boğuyorken hüsran, e, o demir, dur aşağı inelim. O demir, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer, e, icra, ecra mı, icra mı adın? Bakalım. Ecra mı adın? Evet.
Sen ki asara gömülsen taşacaksın heyhat. Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana ağuşunu açmış duruyor peygamber. Mehmet Akif Ersoy kısmı silik çıkmış arkadaşlar. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize saygılarımla. Ee, iyi çalışmalar arkadaşlar. Başlangıç seviyesi olduğu için yavaş okumaya çalıştım. Ee, abone olup beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. İyi günler.